Merhabalar arkadaşlar, Eis Yayınları'nın on birinci Sınıf Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyorum. elli yedinci testteyiz. Birinci soruyla başlayalım. Y eşittir x kare eksi altı x artı n parabolü x eksenini iki farklı noktada kestiğine göre n'nin alabileceği değerler kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Önce bir özet geçelim arkadaşlar. Y eşittir ax kare artı bx artı c formatındaki paraboller için diskriminant dediğimiz şey neydi arkadaşlar? B kare eksi dört A C idi. Bunu aslında biz nerede kullanıyoruz? İkinci dereceden bir bilinmeyeni denklemlerde kökler ararken, değil mi? Hani ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklinde oluyordu ikinci dereceden bir bilinmeyeni denklemler. Bu denklemi çözerken normalde çarpanlarını ayırıyorduk. Ayıramadığımız zaman diskriminanta başvuruyorduk. Hani kökler var mı yok mu gibisinden. Şimdi burada arkadaşlar neye karşılık geliyor parabolde? Y yerine sıfır yazmışız gibi oluyor. Y yerine sıfır yazdığımızda neyi buluyoruz? X ekseni kestiği noktada buluyoruz. O yüzden diskriminant parabolde e, x eksenini kesip kesmediği hakkında bilgi verir. Eğer diskriminant sıfırdan büyükse iki tane farklı kök olacağı için x eksenini iki farklı noktada kesiyor olur. X eksenini iki noktada kesiyor olur. Eğer diskriminant sıfıra eşitse bu durumda ifade tam kare oluyordu, hatırlayın. İkinci dereceden bir bilinmeyen denklemlerde. Yani çakışık kök oluyordu, bir tane bir tane kök oluyordu yani. Bir tane kök olacaksa x ekseni bir noktada kesecekse ne olmuş oluyor? X eksenine teğet olmuş oluyor. Eğer diskriminant sıfırdan küçükse reel kök olmuyor. Reel kök olmadığı için de x eksenini kesmez şeklinde yorumluyoruz. Şimdi bu soruda ne diyor? X eksenini iki farklı noktada kesiyor. O halde diskriminantı ne olmalı? Sıfırdan büyük olmalı. Diskriminant eşittir b kare eksi dört a c. Yani x'in katsayısının karesi eksi dört çarpı başka sayımız bir çarpı sabit sayımız sıfırdan büyük olmalı. otuz altı eksi dört n sıfırdan büyük. otuz altı dört n'den büyük. Her tarafı dörde bölersek n dokuzdan küçük olur. dokuzdan küçük ve alttan herhangi bir sınır yok. O yüzden eksi sonsuz dokuz aralığı olur arkadaşlar. Cevap Ceyhan olur. İkinci sorudayız. Y eşittir x kare artı dört x artı m eksi iki parabolünün x eksenini iki farklı noktada kestiği bilindiğine göre m'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri. X eksenini iki farklı noktada kesiyorsa diskriminant sıfırdan büyüktür. Diskriminant b kare eksi dört a c yani x'in katsayısının karesi eksi dört çarpı başka sayımız çarpı sabit sayımız. Çözelim. on altı eksi dördü dağıtıyorum. Eksi dört m artı sekiz olur. Eksi dört m'yi sol tarafa alırsam dört m yirmi dörtten küçük, her tarafı dörde bölersem m küçüktür altı. M altıdan küçük değerler alıyor. Bu değerler içinde tam sayı olarak düşündüğümüzde en büyük tam sayı değer beş olur.
üçteyiz. Y eşittir mx kare eksi iki m artı dört x artı m parabolü x eksenini iki farklı noktada kestiğine göre yine ne olmalı arkadaşlar? Diskriminant sıfırdan büyük olmalı. X'in katsayısı normalde eksi iki m artı dört ama karesini aldığımızda bu eksinin bir önemi yok. O yüzden iki m artı dördün karesi yazabiliriz. dört çarpı baş katsayımız m, sabit sayımız da yine m. Bu ne olacak? Sıfırdan büyük olacak. Açalım tam kareyi. iki m'nin karesi dört m kare. Çarpımları sekiz m iki katı on altı m artı dördün karesinden on altı. Eksi dört m kare. dört m kareler birbirini götürür. E, e, on altıyı diğer tarafa atarsak eksi on altı. Her tarafı on altıya böldüğümde m büyüktür. Eksi bir olur. Eksi birden büyük ve üstte herhangi bir sınır yok. O halde eksi birden sonsuza kadar tüm değerleri alabilir diyoruz. E, dikkat ederseniz seçeneklerde bu yok. Olsaydı tuzak olurdu arkadaşlar. Çünkü m sıfır olamaz. Çünkü bu bir parabol. Parabol ise ikinci dereceden olmalı. X karenin katsayısı sıfırdan farklı olmalı. M sıfır olmamalı. Bu aralıkta sıfır var mı? Var. O halde ne yapmalıyız? Bu aralıktan sıfırı çıkarmalıyız. Cevabımız Denizli. dörtteyiz. M tam sayı olmak üzere fx eşittir eksi üç çarpı x eksi m kare artı dörtün karesi artı n eksi üç parabolü x eksenine negatif tarafta teğet olduğuna göre m eksi n farkının alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi bunu diskriminanttan yapmak çok uzun olur, çok karışık olur. Çünkü parabolün verilme formatı ax kare artı bx artı c şeklinde değil. Tam kare şeklinde. Yani hangi formatta hatırlayın. Tepe noktası bilinen parabolün denklemi şeklinde bakın. X eksi r'nin karesi artı k formatında verilmiş. Tam kare şeklinde verilmiş. O halde burada k ne oluyor? N eksi üç oluyor. R ne oluyor? Buradakinin eksilisi bu, bu ifadenin eksilisini almayız. Çünkü r'yi çıkarıyoruz. R ne arkadaşlar? M kare eksi dört. Bunlara dikkat edelim. Şimdi parabol negatif tarafta teğet diyor. Şöyle kollar aşağı yukarı. Gerçi başka sayımız negatif aşağı olacak. Şöyle rastgele bir şey çizdik. Tepe noktası arkadaşlar x ekseni üzerinde olduğu için bir kere y sıfır olacak. Apsisi de negatif olacak. Yani biz burada neyi biliyoruz? Sabit sayımız, sabit sayı değil pardon, k sayısı tepe noktasının ordinatı olan n eksi üç sıfır olmalı. Yani n eşittir üç olmalı. Bu bir. Bir de r'miz negatif olmalı. Yani m kare eksi dört sıfırdan küçük olmalı. Dolayısıyla m kare küçüktür dört olmalı. M kare dörtten küçükse m artı iki ile eksi iki arasında değerler alır. Ve m tam sayı dediği için bu aralıktaki tam sayılar eksi bir, sıfır ve birdir. Başka yoktur. Şimdi m eksi n'nin en küçük olmasını istiyoruz. En küçük olması için eksilen sayıyı minimum, çıkan sayıyı maksimum almalıyız ki zaten çıkan sayı belli üç. Ben m'yi en az kaç alırım? Buradaki değerler içinde en küçüğü eksi bir olduğu için eksi bir alırım. Eksi bir, eksi üç daha cevabımız eksi dört yani Bursa olur. beşteyiz. Aşağıda tepe noktası dördüncü bölgede bulunan y eşittir x kare eksi dört x artı m eksi beş parabolü çizilmiştir. Buna göre m'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Burada gözümüze çarpan, dikkatimizi çeken bir şey x eksenini iki noktada kestiği olmalı arkadaşlar. İki noktada kesiyorsa diskriminant ne olmalı? Sıfırdan büyük olmalı. Diskriminant sıfırdan büyük. Diskriminant b kare eksi dört a c idi. Eksi dördün karesi on altı. Eksi dört çarpı a zaten bir. C'miz de m eksi beş. Bu sıfırdan büyük. Eksi dördü dağıtıyorum. Eksi dört m artı yirmi yapıyor. Eksi dört m'yi sol tarafa alırsam dört m otuz altıdan küçük, her tarafı dörde bölersem m dokuzdan küçük olur. Şimdi bu soruda dikkat etmemiz gereken bir şey daha var arkadaşlar. Köklerden birinin negatif, birinin pozitif olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla kökler çarpımı x bir çarpı x iki nedir? Sıfırdan küçüktür. biri eksi biri artı olduğu için. Kökler çarpımı nasıl bulunuyor? C bölü A ile. C dediğimiz şey sabit sayı yani m eksi beş. A dediğimiz şey de baş katsayımız yani bir. Bu sıfırdan küçükse m beşten küçüktür. İkisini birden sağlaması gerekiyor. İkisini birden sağlayan sayılar içinde e, hani üst sınır olarak düşündüğünüz zaman beş de üst sınır, dokuz da üst sınır. Üst sınırların küçüğünü alıyorduk yani beşi alıyorduk. Dolayısıyla m küçüktür beş eşitsizliği ikisini de sağlayan sayılardan oluşur. Dolayısıyla buraya bakmamız yeterlidir. beşten küçük sayıları düşündüğümüzde en büyük ne var? Tam sayı olarak dört var. Altıncı sorudayız. Aşağıda x eksenine pozitif tarafta teğet olan y eşittir x kare eksi m artı dört x artı dört m parabolü çizilmiştir. Buna göre m kaçtır? Eğer teğet ise diskriminant sıfıra eşittir. B kare eksi dört a c yani m artı dördün karesi. Yine burada eksiği almıyorum dikkate çünkü karesini aldığımda aynı olacak. Baş katsayımız bir, sabit sayımız da dört m eşittir sıfır olacak. Açıyorum. M kare artı sekiz m artı on altı eksi on altı m eşittir sıfır. sekiz m'den on altı m'yi çıkarırsak sekiz m kalır.
Bu ikinci dereceden bir bilinmeyeni bir denklem. Çarpanlarını ayırırsak eksi dörde eksi dört şeklinde on altıyı çarpanlarını ayırdığında toplamları eksi sekizi veriyor. O halde burası m eksi dördün karesidir. Yani m eksi dördün karesi sıfır ise m eksi dört sıfırdır. M eşittir dörttür arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Yedinci sorudayız. Y eşittir x kare artı dört x artı m eksi bir parabolü x eksenine teğet olduğuna göre m kaçtır? X eksenine teğet ise diskriminant sıfır olmalı. B kare eksi dört A C yapacağız. Yani dördün karesi eksi dört çarpı a zaten bir. C'miz de m eksi bir. on altı eksi dört m artı dört sıfır ise dört m yirmidir. M eşittir beştir. Cevabımız Ceyhan. sekizdeyiz. Aşağıda x eksenine pozitif tarafta teğet olan y eşittir m artı bir x kare eksi m artı bir x artı bir parabolü çizilmiştir. Buna göre m kaçtır? Arkadaşlar x eksenine teğet ise diskriminant ne olmalı? sıfır olmalı. B kare eksi dört A C yapacağız. B'miz x'in katsayısı eksi m artı bir. Karesini aldığımda aynı şey olacağı için eksiyi dikkate almıyorum. M artı birin karesi eksi dört çarpı m artı bir artı bir eşittir sıfır çarpı bir pardon. M artı birin karesini şöyle de yapabiliriz aslında. Burayı m artı bir parantezinde toparlayabiliriz. Hani bu m artı birin karesini m artı bir çarpı m artı bir gibi düşünelim. Burası da eksi dört çarpı m artı bir. M artı bir parantezinde burayı çarpanlarına ayırırsak m artı bir birinci terimden, eksi dört ikinci terimden gelir. Yani çarpanlarına ayrılmış hali m artı bir çarpı m eksi üçtür. Bu çarpma işleminin sonucu sıfırsa çarpanlardan en az biri sıfırdır. Yani ya m eksi birdir ya da üçtür. Hangisi olacak? Eksi bir zaten seçeneklerde yok da olsa bile eksi bir olamazdı. Çünkü eksi bir olduğunda x karenin katsayısı sıfır olurdu. Parabol olmazdı. O yüzden cevabımız üç. Dokuzuncu sorudayız. Analitik düzlemde y eşittir x kare artı mx artı m eksi bir parabolü x eksenine teğettir. M kaçtır? X eksenine teğetse diskriminant sıfır. B kare eksi dört A C yapacağız. Yani x'in katsayısının karesi eksi dört çarpı başka sayımız bir çarpı sabit sayımız m eksi bir. Eksi dördü dağıtalım. Artı dört. Bu ifade tam kare bir ifadedir. Eksi dördü e, artı dördü eksi ikiye eksi iki şeklinde çarpanlarına ayırdığımda toplamları eksi dördü veriyor. Yani burası m eksi ikinin karesinin açılımıdır. Bunun karesi sıfır ise m eksi ikinin karesi sıfır ise m eksi iki sıfırdır. Yani m ikidir. Cevabımız Edirne.
Ondayız. Y eşittir x kare eksi dört x artı c artı iki. Parabolünün x ekseni, x ekseni üzerinde noktası olmadığına göre, yani x eksenini kesmiyormuş arkadaşlar. C'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? X ekseni kesmiyorsa diskriminantı sıfırdan küçüktür. Eksi dördün karesi on altı. Eksi dört çarpı başka sayımız bir çarpı sabit sayımız sıfırdan küçük. Eksi dördü dağıtıyorum. Eksi dört c eksi sekiz yapıyor. Eksi dört c'yi sağ tarafa attığımda dört c, on altı eksi sekizden sekiz. Her tarafı dörde böldüğümde c büyüktür iki. ikiden büyük sayıları düşündüğümüzde e, tam sayı olarak içlerinden en küçüğü nedir? üçtür. on birdeyiz. Fx eşittir x kare artı dört x artı a eksi bir fonksiyonun grafiğinin x ekseni üzerinde noktası olmadığına göre a'nın alabileceği değerler kümesi hangisidir? Yine diskriminant ne olmalı? Arkadaşlar sıfırdan küçük olmalı. dördün karesi eksi dört çarpı a bir c'de a eksi bir sıfırdan küçük. on altı eksi dört a artı dört sıfırdan küçük. Eksi dört a'yı diğer tarafa aldım. on altı artı dörtten yirmi. Her tarafı dörde bölersem a beşten büyük olmalı. Yani doğru cevabımız Ceyhan.